Elektrikli otomobil arenasında her gün yeni bir yıldız parlıyor. Ama bazıları var ki sadece parlamakla kalmıyor. Kendi yörüngelerini yaratıyorlar. İşte o markalardan biri, NİO. Çin'in kalbinde doğan ve kısa sürede tüm dünyanın dikkatini çeken bu cesur marka sadece otomobil üretmiyor. NİO'nun hikayesi imkansızı başarma arzusuyla, zorluklara meydan okumayla ve belki de en önemlisi batarya değiştirme teknolojisi gibi çığır açan fikirlerle dolu. NİO batarya değişimiyle elektrikli mobilite deneyimini yeniden tanımlıyordu. Ancak NİO'nun yolculuğu her zaman güneşli değildi. Hızlı büyüme, Ar-Ge yatırımları ve batarya değiştirme ağı kurmanın yüksek maliyeti şirketi zaman zaman finansal olarak zor durumda bıraktı. Nakit akışı sorunları, hisse senedi değerindeki dalgalanmalar ve iflas söylentileri NİO'nun hayatta kalma mücadelesinin acı gerçekleriydi. Tıpkı okyanusta fırtınaya yakalanmış bir gemi gibi NİO da dalgalarla boğuşuyor, rotasını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyordu. Ayrıca Çin elektrikli araç pazarı giderek daha da rekabetçi hale geliyordu. BYD gibi yerli devler ve Tesla gibi küresel oyuncular pazarda hakimiyet kurmak için kıyasıya bir yarış içindeydi. NİO bu devler karşısında kendi yerini bulmak, farklılaşmak ve müşteri tabanını korumak zorundaydı.